Efendim, e, Asya Balkan T V ekranlarına hoş geldiniz. E, iki Ekim iki bin yirmi üç günlerden pazartesi, saatlerden yirmi iki on beş. Efendim, her pazartesi akşamı olduğu gibi Özcan Pehlivanoğlu üstadımızla birlikteyiz. İzlemekte olduğunuz programda T F F birinci Lig'den e, seçtiğimiz dört tane karşılaşma üzerinden genel bir değerlendirme yapacağız. E, SAKARYASPOR, EYÜPSPOR, KOCAELİSPOR, Keçiörengücü, Giresunspor, Altay, Ümraniyespor, Bandırmaspor karşılaşmalarının sonuçları üzerinden e, bu haftanın bir genel değerlendirmesini değerli üstadımızla yapacağız. E, ben hemen şimdi İzmir'e dönüyorum. E, Özcan Pehlivanoğlu'na yayınımıza hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum Akın Bey. Dünyanın neresinde olursa olsun bizi seyreden bütün seyircilerimizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.
E, hocam e, yedinci hafta sona erdi. E, bugün oynanan Göztepe Adanaspor karşılaşması bir sıfır e, İzmir ekibinin galibiyetiyle sona erdi ve yedinci haftanın da e, artık e, sonuna geldik. E, EYÜpspor fırtınasının dindiği, e, KOCAELİSPOR fırtınasının ise esmeye devam ettiği bir hafta yaşadık. Bunun dışında Bandırmaspor'un sessiz ve derinden tırmanışını görüyoruz. E, ve e, şeyin e, ligin genel tablosunun da bunlar bunun bu ana veriler dışında çok fazla değişmediği bir yedinci haftaya tanıklık ettik. E, siz e, bir genel değerlendirme yapacak olursanız e, yedinci hafta e, maçlarının ardından T F F birinci Lig'deki tabloyu nasıl okuyorsunuz diye sorayım hocam.
Şimdi e, Akın Bey, yani şunu söylemem lazım. Bir defa hakem konusu çok sırıtmaya başladı T F F birinci Lig'de. Gerçekten yani sırıtıyor bu iş. Hele bu hafta iki tane e, maç seyrettim ben. Bir tanesi SAKARYASPOR Eyüp maçı. Diğeri de Giresun Altay maçı. Yani bütün maçları seyrettim ama bu iki maçlarda olan iki pozisyon söyleyeceğim. Ve anlı şanlı FIFA kokartlı hakemlerimiz V A R'da oturuyorlar. Ve bu iki hakemimizi de ezdiler. Bir tanesinde yüzde yüz penaltıyı, diğerinde de yüzde yüz bir golü vermedi. Hakemler gol verdi. Fakat V A R'ın başında bu abileri onları bu karardan döndürmeye mecbur etti. Yazık oldu. Gerçekten çok yazık oldu. Bunlardan bir tanesi Giresun Altay maçında Altay'ın kazandığı bir penaltı var. Hakem penaltı verdi. Doğru bir karar penaltıda. Ee, Altaylı oyuncunun vurduğu top kaleye giderken e, rakibin eliyle müdahalesi sonucunda e, hakem penaltı noktasını gösterdi. Ama e, Ümit Öztürk ve Abdülkadir Bitgen. Yazık ya, çok yazık. Kaleye gidiyor top. Vurulmuş ceza alanı içerisinde.
Rakip eliyle topu kesiyor. Top rakibin eline çarpması sonucu yön değiştiriyor. Ve hakem doğru karar veriyor, penaltı. E, Sakaryaspor Eyüp maçına geliyorsunuz. Oyuncu yani elle gol attı diye oyunu iptal etti. Ben bakıyorum bakıyorum. Yani nasıl elle olmuş? Yani eğer Altay maçındaki pozisyon elle oynama değilse Sakarya Eyüp maçındaki top nasıl elle oynama olur? Bakın iki tane farklı standart olmayan karar. Yazıklar olsun ya. Ahmet İbanoğlu'na da buradan söyle, seyretsin iki maçı. Ama hakemler kabahatli değil. Saha içerisindeki hakemler kabahatli değil. VAR'ın başına oturtulan o anlı şanlı hakemler kabahatli. Ezdiler bu hakemleri sahada ve kararlarını, doğru kararlarını değiştirdiler. Ahmet İbanoğlu'na buradan sesleniyorum. Eğer seyrediyorsa, seyrettiyse, seyrediyordur mutlaka. Bunu anlatsın bize, izah etsin. Onun için e, çok e, yani hakemler konusunda, VAR konusunda, VAR'da ekran başında tutan hakemler konusunda müthiş sıkıntılar var bu ligde. Şimdi maçlara gelelim. E, Kocaelispor, pardon, Sakaryaspor Eyüp maçını ilk önce değerlendirmek istiyorum. Ben bu e, ekranda çok değil, geçen hafta zannedersem Eyüp'te iki tane oyuncu var. Bu iki oyuncuyla götürüyor. Attıkları gol sayılarına ve yaptıkları asistlere bakın. Bunları çıkartın. Eyüp takımının hiçbir şey ifade etmediğini görürsünüz mealinde sözler sarf etmiştir. Bir, bir değerli izleyicimiz de demiş ki ya öteki oyuncuların da katkısı var falan ya. Ya ben katkısı yok demiyorum. Ama bu iki oyuncuyu çıkar, sahada Eyüp takımının netice alması neredeyse imkansız gibi demişti. Ve nitekim bunu çözen Tun- Tuncay Şanlı bu iki oyuncuyu, Ahmet Kutucu'yu ve Caner'i durdurdu. Ve Caner oyundan atıldı. Bak önümüzdeki hafta da arayacak Eyüp Caner'i. Göreceksiniz Eyüp önümüzdeki maçta da ne kadar çok zorlanacak ve Caner'in Eyüp için ne ifade ettiğini de anlayacağız. Ben böyle bir futbol olmaz. İki oyuncuya dayalı bir futbol olmaz. E, bu uzun süre sürdürülemez. E, netice alamazsınız. E, Eyüp takımı benim için e, pozitif şeyler e, göstermiyor. Olumlu düşünemiyorum Eyüp takımı ile ilgili söylemiştim. Doğru mu?
Evet.
Ve Sakaryaspor'a karşı mağlup oldu. Çok net bir skorla mağlup. Şimdi Arda Turan Sakarya'yı öyle okuyamamış ki Kasongo diye bir adamı unutmuş. Kasongo diye bir adam unutulur mu ya? Kasongo bu ligin en müthiş golcülerinden bir tanesi. Ve Eyüp takımının bu oyuncunun hava toplarında ne kadar etkili olduğunu bilmemesi garabet ya.
Garabet. Onun için Kasongo'yu unutursan, Kasongo'ya tedbir almazsan Kasongo seni mat eder. Bu kadar basit. Ve mat etti Eyüp takımını Kasongo. Şimdi bu Sakaryaspor seyirci gelmemiş. Biraz da yağmur var. Sahada ağır. Ee, Sakaryaspor'un bana göre bir yeniden başlangıç maçı. Eyüp'ü yendi ve Sakaryaspor için lig yeniden başladı. Sahada iyi mücadele ettiler. İstekliydiler, arzuluydular. Karşılarında lider, yenilmez bir takım vardı. Onu yenerek kendi değerlerini ispat etmek istiyorlardı ve bunu başardı Sakaryaspor. Sakaryaspor iyi takım, iyi oyunculardan kurulu. Kötü oyuncular yok Sakaryaspor'da. İyi oyuncular var. Netice alamıyorlardı. Ve Eyüpspor'u geçtiler. Şimdi Kasongo esas sorun Eyüp takımında. Sakaryaspor iyi mücadele etti. Kazandı, hak etti. Ama Eyüpspor'un yenilmesinde hakemin bir rolü var. Neticeye tesir etti. Fakat Eyüp takımı sahada futbol adına bana göre bir şey vermedi. Bundan önceki haftalarda da vermedi. Caner çıkıyor sahneye, skoru değiştiriyor. Ahmet Kutucu çıkıyor sahneye, skoru değiştiriyor. Asist yapıyorlar, skoru değiştiriyorlar. Nereye kadar gider? İşte bu maçta gitmedi. İnşallah Arda Turan ve Eyüp oyuncular bundan bir ders çıkartırlar. Gereken tedbirleri alırlar. Ama bana göre ders çıkartmayacaklar. Aynı hamam aynı tas devam edecekler. Bu da Eyüp takımının e, son senelerde, <laughs> son, özellikle son iki senede yaşadığı hayal kırıklığını bir daha Eyüp takımına, Eyüp taraftarına yaşatacaklar diye şimdiden söyleyebilirim. Şimdi böyle düşünüyorum yani. Yani bu maçtan sonra bunları söylemek farz oldu. Bundan önceki maçlarda artık galibiyetler geliyordu. Bizim böyle konuşmamıza o galibiyetler engel oluyordu. Ama son maçta, yani bir önceki maçta galip gelmelerine rağmen ben böyle konuşmuştum hatırlıyorsan. Yani galip gelmelerine rağmen o bütün maçlarını Eyüp takımının kazanmış olmasına rağmen, rakiplerine fark atmasına rağmen ben böyle konuşmuştum. Bu hafta artık bu uyarımı kesin yapmak istiyorum. Arda Turan'ın da iyi düşünmesi lazım. Takımdaki oyuncuların da iyi düşünmesi lazım. Ee, sahaya farklı şeyler koymaları lazım. Pozisyon zenginliği yaşatmaları lazım. Ön alanda baskı yapmaları lazım. Daha fazla koşmaları lazım. Defansı daha sağlam tutmaları lazım. Ben kaleci Berke'yi de beğenmiyorum. Şampiyon takımı kalecisi olmaz diye düşünüyorum. Onun için zor bu işler. E, Kocaelispor Keçiörengücü maçına gelince e, Kocaelispor hep üstüne koyarak gidecek. Niye? Kocaelispor'un en büyük <laughs> zenginliği Ertuğrul Sağlam. Bakmayın yani Ertuğrul Sağlam donuktur falan filan ama yani Ertuğrul Sağlam'ın bir futbol mantalitesi var.
Ee, bir takımın nasıl şampiyon olacağını biliyor, hangi oyuncularla olacağını biliyor, hangi haftalar ne olacağını biliyor, nasıl oynanacağını biliyor. Bunlar çok önemli biliyor musun? Müthiş tecrübedir bunlar. Yani e, her teknik adamın böyle bir tecrübesi yok. Yani oyuncular hangi haftalar nasıl yükselir, hangi haftalarda düşüşe geçerler, sahada hangi rakibe karşı nasıl oynamak lazım. İşte Keçiörengücü'nü çok net bir skorla geçtiler. Bir de tank var biliyorsun. Üçüncü golde attığı Barış Alıç'ın <laughs> topu alıp çok güzel topun dibine girip attığı bir gol var. Yani Kandiyaş var. Yani Harun Tekin var kalede. Yani güzel işler yapıyorlar e, Kocaeli Sporları ve yapmaya da devam edecekler. Bunu da yani çok rahat söyleyebilirim. Kocaelispor bence bu ligin şampiyonluk adaylarından bir tanesidir. Yani bana üç dört tane takım say desen bunlardan bir tanesi de Kocaeli Spor'dur. E, her geçen gün daha toparlanıyor. Daha iyi neticeler alacak. Sahada daha olgun futbol oynayacak. E, yani Kocaelispor'un önü açık. Bunu bu maçtan sonra rahatlıkla söyleyebilirim. E, Keçiörengücü beni biliyorsunuz. Böyle işte yenecek yenilecek <laughs> diye tabirlerim var. Yenecek yenilecek bir takım. İşte bu kadar yani. Anlatabiliyor muyum? Yani, yani, yani Keçiörengücü'nden e, ne köy olur ne kasaba olur. İşte orta sıralarda <laughs> öyle girip geçer. Düşmez de çıkmaz da. Ama işte bu kadar bir takım. E, onun için böyle mağlubiyetler alması şaşırtıcı değil. Çünkü nihayetinde şampiyonluğa oynayan bir takımla oynuyor. Sahada taraftar var. E, gene yağmurlu ağır saha, e, böyle iyi takımlar karşısında ağır sahada top oynamak da çok zordur. Yani bir oyuncu grubu düşünün. Ağır sahada nasıl top oynanır? Kuru sahada nasıl top oynanır? Güneşte nasıl top oynanır? Hangi dakikada nasıl top oynanır? Yani ilk on beş dakikada nasıl oynayacağız? otuz dakika, ilk otuz dakikada nasıl oynayacağız? kırk beş dakika nasıl bitireceğiz? Sonucu nasıl alacağız? Son dakikalarda nasıl topu çevireceğiz? Bunların hepsini bilmesi lazım. Onun için böyle bir takım karşısında oynuyor Keçiörengücü. Ee, bu sebeple işi zordu ve nitekim de farklı mağlup oldu. Ama e, Keçiörengücü önümüzdeki maçlara bakacak. Ee, Kocaelispor'da şampiyonluk iddiasını bundan sonraki maçlarda daha da net iyi sonuçlar alarak e, ortaya çıkartacak. E, ve Kocaelispor tribünlerinin de dolacağını düşünüyorum. Kocaelispor bir futbol şehridir. Büyük bir taraftarı vardır Kocaelispor'un. E, onlar da takımlarını yalnız bırakmayacaklardır diye düşünüyorum. Tebrik ediyorum Ertuğrul Sağlam'ı ve oyuncularını. E, Keçiörengücü'ne de diyorum ki bundan sonraki haftalara bakın. E, işte sizden ne köy olur ne kasaba ama işte bu ligin bir rengisiniz diye sözlerimi noktalayayım bu maçla ilgili olarak. Bundan sonra Giresun, Giresun, Giresun Altay maçı var.
Evet hocam. Evet.
Değil mi? Giresun Altay maçı.
Evet, Giresun Altay maçını konuşalım. Hı hı.
Ya ne söyleyeyim bu iki takım içinde? Yani çok şey söyledim ama Şimdi siz e, Samsunspor'a kızıyorsunuz Yüksel Yıldırım teknik adam bulamadı diye. Altay iki haftadır e, teknik adam bulamadı. Bir dedikodu da Giresun maçını Altay Başkanı Ayhan Dündar'ın yabancı bir teknik adamla, yani ayranı yok e, içmeye, e, tahterevalli gider bir şey yapmaya diye bir misal var biliyorsunuz yani. Biz e, teknik adam bulamazsak, yerli bir teknik adam bulamazken e, Altay Kulüp Başkanı Ayhan Dündar e, yabancı bir teknik adamla e, maçı izlediği konuşuluyor yani. Böyle bir şaya var. Hatta gazeteler bunu haber yapmışlar yani. Ben de gazetelerden okudum ve şaşırdım da tabii yani. Çok şaşırdım da. E, ama bu tabii bir şeye sinyal. Altay şirketleşiyor. Herhalde birileri yatırım yapacak Altay'a. Altay'ın borçları da ödenince devre arası transfer yapma hakkına kavuşuyor. Belki şimdiden bir teknik adam getiriyorlar takımın başına. Yani bu kulübe yatırım yapacak olanlar. Bunun dışında yani sahada her iki takım gücü nispetinde mücadele etti. Gücü nispetinde mücadele etti. Altay'ın yüzde yüz bir penaltısını hakemler yedi. Penaltıyı verdi. Ondan sonra da iptal ettiler. Onu söyledim. Neticeye tesir etti yani hakem burada. Ama e, berabere kaldılar. Altay da yenebilirdi. Altay maçın son on beş dakikasında üç ve bu bakın Giresunspor'un da çok iyi bir kalecisi var. Yani şimdi çocuğun adını unuttum. Haksızlık ettim buna. Keşke bir yere not etseydim. Erkan galiba. Ee, Erkan Arapa.
Erkan Anapa. Erkan Anapa.
Ee, Erkan Arapa çok iyi bir kaleci. Nasıl bugüne kadar şans bulamamış bilmiyorum. Çok iyi bir kaleci. Giresunspor'da geçen sene üçüncü kaleciymiş herhalde. Bu sene tabii mecbur kaldılar onu oynatmaya. Transfer yasaksız takım. İyi ki de öyle olmuş. Böyle bir kaleci kazandılar. Çok iyi kurtarışlar yaptı. Yani maçı döndürdü. Yoksa Altay maçı son dakikalarda bulduğu fırsatlarla kazanabilirdi. Çok önemli bu. E, Giresunspor'un kapasitesi bu. E, bilmiyorum, herhalde Mustafa Kaplan'a Giresunspor yönetimi de devre arasında transfer açacağız diye söz verdi. E, hemen Çotanaklar. Hadi buradan söyleyeyim yani biz Giresunspor'u çok seyrettik, çok konuştuk, çok eleştirdik. Çotanaklar tribünleri terk etmiş. Yani biz başarıya gidiyoruz. Aslında formaya gitmemiz lazım. Kulüp sevdasına gitmemiz lazım. O Giresun'da o Çotanak Spor Kompleksi'nin bütün koltukları dolması lazım. Ve takımlarını böyle bir günde bütün Giresunların desteklemesi lazım. Çünkü o Giresun formasını giyen çocuklar gerçekten büyük bir haysiyet mücadelesi veriyorlar. Çok büyük mücadele veriyorlar. Kapasitelerin üzerinde oynuyorlar. Ee, mücadele ediyorlar. Karşı takımı işte yenmeye, sürklese etmeye çalışıyorlar. Ta- takdir ediyorum Giresunspor'u. Mustafa Kaplan'ı da takdir ediyorum. Geldi bu genç çocukların başında böyle bir mücadeleyi veriyorlar. Ee, her iki takım içinde doğruları yapmazlarsa, bakın bunun altını çiziyor. Her iki takım içinde doğruları yapmazlarsa her iki takım da çok zor günler bekliyor. E, Altay'ı Özkan Kılıç diye bir teknik adam, teknik sorumlu altyapıdan Geldi aldı. İki haftadır onu görevlendirdiler. O çıkıyor. Ee, bazı gençler üzerinde olumlu, yani takımda olumlu dokunuşları oldu Özkan Kılıç'ın. Yani Tuna Üzümcü'den daha iyi yani. Zaten iyi olduğu için de hem Bodrumspor gibi bir takımdan, ki çok zor bir takım Bodrumspor, yenebilirdi Altay Bodrumspor'u da. E, bir puan aldı. E, gitti deplasmanda da kendisi için rakip olan altı puanlık bir maçtan da bir puanla döndü. Bu Özkan Kılıç için bir başarıdır diye düşünüyorum. Ama takımda dokunuşları çok iyi. E, Tuna Üzümcü'nün şans vermediği gençlere doğru yerlerde e, şans vererek e, oynatıyor. E, ve bu hafta Yusuf Tekin, benim çok beğendiğim Yusuf Tekin bir cin gözlük etti. Adamı ilk önce kaçırdı, sonra <laughs> son saniyede yaka paça yere indirdi. Kırmızı kart gördü. E, ama uyanıklık yaptı yani. E, orada da do, do, hakemin onu oyundan atması doğru bir karardı. Bir de hakemi çok beğendim, onu söyleyeyim. Yani bu penaltı kararı dışındaki o işte Galip Bitigen'le Ümit Öztürk buna sebebiyet verdiler. Ezdiler o çocuğu sahada. Ama bunun dışında hakem çok iyiydi. Yani Türk futbolu, o Altay Giresun maçını yöneten çocuk, bak şimdi onun da adını hatırlamadık. Ee, çok e, iyi bir hakem. Çok doğru kararlar verdi saha içerisinde. Kendisini tebrik ediyorum, kutluyorum. İnşallah Türk futbolu böyle bir hakem kazanır. Ee, çocuğu yok etmezler, ezmezler. Ee, özgür bırakırlar. Çünkü bizim hakemlerin üzerinde hep baskı var yani. Psikolojik baskı var yani. Yani sen daha bir maça atandığın zaman o maçı nasıl yöneteceğine dair sana e, telkinler kendiliğinden oluşuverir zaten. Oğlum sen akıllı adamsın işte, ne yapacağını bilirsin gibi. Burada da çocuk bir akılsızlık yaptı. Doğru bir penaltı verdi. İşte hemen o hakem abileri, ekran başında oturan hakem abileri onu o kararından vazgeçirdiler. E, buradan o arkadaşları eleştiriyorum. Yani VAR'ın e, başında oturan arkadaşlar Abdülkadir Bitgel ve Ümit Öztürk, onları eleştiriyorum. Yani olmaz böyle bir şey. Hakemleri ezmeyin ki aynı şey Sakaryaspor Eyüp maçında oldu. Enes Yetkin diye bir çocuk var. Enes'e de buradan sesleniyorum. Herhalde bu hafta ilk on birde oynayacak Altay'da. E, formayı alacak. Aman kendini iyi hazırla. Özellikle fizik ve mental açıdan hazır ol. Senden de Türk futbolunda bir yıldız olacak diye düşünüyorum. Özkan Kılıç Hoca'ya da şeyde yazdım kulübün Facebook sayfasına ama Nurettin diye bir çocuk var. Altay'ın golcüsü yok. kırk üç yaşındaki Mustafa Uluç, Murat Uluç giriyor oyuna. Nurettin kadroda yok. İdmanlarda yok. Hiçbir yerde yok. Özkan Kılıç Hocam bu Nurettin meselesini çöz. Kim kafayı takmışsa bu çocuğa, on dokuz yaşında bu çocuk. Gençler hata yapar. Onların kulaklarını çekersiniz. Tamam mı? Hadi aslanım deyip onu da Türk futboluna kazandır diye düşünüyorum. Bir de Enes Örüce var. O da U on altı milli takımında. Böyle çok adam var yani. Ee, bir de Onur Yıldız var. Ee, o da on altı yaşında kadroda. Bunlar Altay tarafından E, Türk futboluna kazandırılacak olan gençler. Efe Sarıkaya var. U on sekiz milli takımımızın e, oyuncusu. E, aslanlar gibi son iki haftada sol stoper oynuyor. Müthiş oynuyor Efe Sarıkaya. Böyle devam et diyorum. O da e, herhalde böyle giderse üç büyüklerde top oynayacak bir oyuncu olacak. Efe Sarıkaya, bak buradan yazıyorum, söylüyorum Efe Sarıkaya'yı. Giresunlu genç oyuncular da var. Onlara da başarılar diliyorum. Mustafa Kaplan'a başarılar diliyorum. Her iki takım doğruları yaparlarsa iyi olur. Yanlışları yaparlarsa zor günlerle karşı karşıyalar diye noktalayalım bu maçı.
Evet, biz de her iki takımın taraftarına da e, bize lütfen abone olun diye bir hatırlatmada bulunalım ve bugün konuşacağımız son maça geçelim. Hocam Ümraniyespor e, kötü gidişine e, Bandırmaspor karşısında kendi sahasında bir sıfır yenilerek devam etti. Bandırmaspor da böyle hani çok görkemli bir top oynamıyor ama sonuç odaklı bir e, top oynuyor. E, yavaş yavaş e, ligin ilk haftasının ilk haftalarında e, çok e, göze batmıyordu. Fakat e, gittikçe tırmanıyor. E, puan cetvelinde de artık ikinci sıraya kadar yükseldi. E, Eyüpspor'un tökezlemesiyle beraber e, ensesine hemen yapıştı diyelim. üç puan fark var arada. Kocaelispor'un da averajla önündeler. E, ve Bandırmaspor bu sezon sanki e, çok e, hedefi biraz daha e, yükseltmiş bir Süper Lig e, hedefiyle oynuyormuş şeyinde, e, görüntüsünde. E, en azından aldığı sonuçlar bunu gösteriyor. Siz ne dersiniz hocam bu iki takımın karşılaşması sonrası?
Vallahi şimdi e, Akın Bey, e, seninle konuşurken e, yayıncı kuruluşta da Sivasspor, Hatayspor bu hafta Sivas'ta oynanan e, maçın görüntüleri geliyor maç öncesi. Stat bomboş. Kan ağlıyor Türk futbolu. Kan ağlıyor, kan. Futbol Federasyonu uyuma. Siyasetçiler uyumayın. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Beyefendi'ye buradan sesleniyorum. Türk futbolu kan ağlıyor. Bomboş. Koskoca Sivas'ta o yapılan güzelim statta Sivaslılar terk etmişler. Taraftarlar tribünleri. Yok, kimse yok. Yani bunu söylemem lazım. İçim sızladı o görüntüyü görünce. Maç başında bir görüntü var. Stat bomboş. Bomboş. O güzelim stat bomboş. Şimdi Bandırmaspor'a gelince, şimdi Ümraniyespor ligin sonuncu sırasında iki puanla sonuncu sırasında. Ümraniyespor bu ligden düşmenin sendromunu çok kolay atlatamayacak herhalde. Öyle dur. Yani bu bir sendromdur. Yani Süper Lig'den düşünce eğer aklınız fikriniz orada kalmışsa, hala o havada gidiyorsanız yani toparlayamazsınız kolay kolay işi. Şimdi Ümraniye öyle bir durumda. Yanlış teknik adam tercihleri var. Mustafa Er'le başladılar, yanlış teknik, teknik adam tercihi. Mustafa Gürsel'le devam ediyorlar, yanlış teknik adam tercihi.
Yani Ümraniye'yi toparlayacak bir teknik adama ihtiyaç var. Yoksa Ümraniye'nin işi çok zor. Böyle giderse. Bu çünkü yani kazanamama, kaybetme, puan alamama, e, daha da bir strese sokar işi. Hiç olmadık yani e, Ümraniye'nin hak etmediği bir netice ortaya çıkar. Ümraniye iyi bir takım, iyi oyunculardan kurulu. Kötü bir takım değil yani. Bu aldığı neticelere bakmayın, puanlara bakmayın. Ümraniye takımı iyi bir takım, zorlu bir takım. Şimdi Bandırmaspor böyle bir e, zorlu takımı e, ay, ay, şimdi bu şeyi ben görmemiştim pozisyonu. Ali Şaşal itiyor adamı, felaket derecede itiyor. Kırmızı kartla cezalandırılması lazım. Hakem Ali Şaşal'a Sivasspor kalesine sarı kart gösterdi. Eyvah, felaket pozisyon yani. Şimdi <laughs> dönelim Ümraniye e, Bandırmaspor maçına. Ümraniye zor bir takım ve Bandırmaspor böyle zor bir takımı deplasmanda yendi. Bandırmaspor bu sene e, son iki sezona bakarak, yani bu sene üçüncü sezon, son iki sezondan daha iyi üçüncü sezonda. Gerçekten çok derli toplu bir futbol oynuyor. Daha güçlü bir futbol oynuyor. E, futbol mantalitesi gelişmiş durumda. Sahada e, neyi nasıl istediğini biliyor. Yani bu iş yani sanki bu sene olacakmış gibi. Ben de öyle görüyorum. Tabii bir tek eksiği var Bandırmaspor'un, stat konusu. Ya kardeşim şu stadı halledin de yani Süper Lig'e çıkın. Biz de Bandırmaspor'u Süper Lig'de seyredelim. Balıkesir şehrinin bu il olmayı çoktan hak etmiş olan büyük ilçesi e, Süper Lig'de olsun. Yani siz de mutlu olun, biz de mutlu olalım. E, ben Ersan Parlatan beni çok yanılttı. Ben Ersan Parlatan'ın e, başarılı olacağını hiç düşünmüyordum gerçekten Bandırmaspor'da. E, takımı oynattığı futbol ve aldığı neticelerle ben Ersan Parlatan'ı bu senenin sürpriz ve en başarılı hocası olarak görüyorum. Bunu da söylemem lazım. Yani bu stat eksiğine rağmen, stat sorununa rağmen bu takımı bu şekilde e, potanın, şampiyonluk potasının içinde tutabilmek bir teknik adam açısından son derece başarılı e, bir hadise. E, bunu da gerçekleştiriyor Ersan Parlatan. Bunu da söylemem lazım. Tabii Bandırmasporlu taraftarları da kutluyorum. Bandırmasporlu taraftarlar takımlarına içeride ve dışarıda destek veriyorlar. Ümraniye maçında da gelmişlerdi. Ee, bir takımı, yani siz ne kadar iyi bir takım olursanız olun, motive eden en büyük güç taraftardır. Şimdi Bandırmaspor taraftarı içeride ve dışarıda takımının arkasında duruyor, yanında duruyor. Bu da Bandırmaspor'u daha da motive ediyor diye düşünüyorum. Ancak Bandırmaspor'un e, sahada oynadığı bir oyun var yani, futbol var yani. Bunu görmezden gelemeyiz. Yani belli bir taktik disiplin içinde oynuyorlar. Ne yaptıklarını biliyorlar. İşte geçişler çok iyi. Yani bunu görüyoruz.
Bu önemli. E, Bandırmaspor'un e, bunu böyle sürdüreceğine inanıyorum. Çünkü Bandırmaspor'da bir şey daha görüyorum. E, maç maç gidiyor Bandırmaspor. Yani Ersan Parlatan'da da bunu görüyorum. Yani maç maç gidiyor. Şimdi önlerindeki maça bakacaklar. Bu çok önemli bir şey. Yani öyle bizim hedefimiz şampiyonluktur falan deyip gitmiyor. Maç maç halledebilecekleri, yapabilecekleri şeyleri geçmeye çalışıyorlar. Bu da çok önemli. Güzel maç oldu. Ben Ümraniye Bandırma maçını seyrettim. Güzel maç oldu. Daha iyi olur Bandırma. Bunu da söylemem lazım. Bandırmalılar biliyorsunuz beni sevmezler. Ben Bandırmaspor'la ilgili çok olumsuz yorumlar yaptığım için halkalar teorisinde hep onların halkaları <laughs> eksik olduğu için e, benden e, hatta teknik adamlarını korurlardı bana. E, şimdi Ümraniye'nin başında o teknik adam Mustafa Gürsel uzun zaman e, şeyi çalıştırdı e, Bandırmaspor'u. E, Bandırma Sporlar beni e, sevmezler ama e, iyi, bu sene Bandırmaspor iyi. Gerçekten iyi. Dediğim gibi stat konusunu halletsinler. Ümraniyeli dostlar da ya arkadaş buralara kadar geldiniz, Süper Lig gördünüz. Yani daha iyi olması lazım bu işlerin. Yani niye e, hata yapıyorsunuz? Özellikle teknik adam belirlemesinde diye ben gerçekten sormak istiyorum. Çünkü e, yani bir takım sahada e, içeride veya dışarıda yenemiyorsan yenilme felsefesiyle oynaması lazım. Ve bu ligde e, en küçük hatanızı rakipler hal, e, affetmiyorlar. Yani yenemiyorsan yenilme. Çünkü puan kazanmak çok önemli bir şey. Yenemiyorsan yenilme. Şimdi Ümraniyespor bunu yapamadı. Çok önemli bir şey. Yenemiyorsan yenilme. Onun için e, Ümraniye'nin böyle bir strateji de geliştirmesi lazım. Ama bence yol yakınken kendilerine yeni bir ve kendilerini toparlayacak. Ha bu Mustafa Gürsel iyi teknik adam değildir diye söylemiyorum. Bandırmaspor'u çalıştırırken de ben söyledim bunu e, Mustafa Gürsel. Ben kimsenin iyi teknik adam olmasa, kötü teknik adam olmasa falan bir şey söylemiyorum. Dediğim gibi her işin e, bir adamı vardır. Onun için Ümraniyeliler e, kendilerine uygun o işin adamını bulmalılar diye e, düşünüyorum. Onun için Ümraniye'nin işi zor. Bu hafta Ümraniye İzmir'e geliyor. İnşallah gidip seyredeceğim canlı olarak. Daha net görüşlerimi söylerim canlı olarak seyrettikten sonra. E, Bandırmaspor bu şampiyonluk yarışında lige bir renk katacak diye şimdiden söyleyebilirim.
Evet hocam, teşekkür ederiz. Bandırma Sporlu dostlarımızı da, Ümraniyeli dostlarımızı da kanalımıza beklediğimizi ifade edelim. Abone olmak konusunda çağrıda bulunalım. E, ligin sekizinci haftası Cuma günü oynanacak olan Kocaelispor Erzurumspor maçıyla başlayacak. Güzel maçlar var bu hafta. İşte Manisa F K Sakaryaspor gibi, Eyüpspor Bodrumspor gibi e, gerçekten aslında belki de belirleyici e, olabilecek ligde e, takımların e, seviyelerini e, test edebilecek karşılaşmalar olduğunu görüyoruz. İşte e, bu karşılaşmaları biz e, önümüzdeki Cuma günü maçlar oynandıkça e, yorumlayacağız. E, bizi izleyen herkese ben teşekkür ediyorum. Özcan hocamıza bir kez daha dönelim. Hocam var mı e, ilave etmek istediğim şeyler?
Ya tabii bu haftadan sonra milli takım arası var herhalde. <laughs> Bakalım e, mazeretleri, işte milli takım arasını bekleyen hocalar e, bu milli takım arasında takımlarına ne gibi katkı sağlayacaklar? Yani bunu bir mazeret olarak ortaya koyanlar. Bunu bekleyeceğiz. Takımlara başarılar diliyorum. Taraftarların da her şey gönlünce olsun diyorum.
Evet, gerçekten milli takım arası e, teknik direktör değişiklikleri konusunda da e, hareketliliğin habercisi. Bakalım e, hangi takımlar e, hoca değişikliği kararı alacaklar. Bunu da e, hep birlikte burada takip ediyor olacağız. Özcan Pehlivanoğlu hocama bir kez daha teşekkür ediyorum. E, bu e, pazartesi akşamı Özcan Hoca bize ayırıyor. E, değerli bilgilerini bizimle paylaşıyor. Süper Lig'i de yorumladık. E, o videoyu da izlerseniz memnun oluruz. T F F birinci Lig'de e, geride kalan haftayı Özcan Pehlivanoğlu'yla masaya yatırdığımız programımız burada sona eriyor efendim. Bir sonraki e, programımızda yeniden görüşü, görüşünceye kadar hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum.